Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yeni başlayan ve çok sevilen dizi Üç Kız Kardeş dizisinin sevilen oyuncuları Özgü Kaya ve Berker Güven'den ikinci bölüm kamera arkası görüntüleri geldi. Birbirinden güzel paylaşımlar yapmaya devam ediyor oyuncularımız. Ben de sizlere sunuyorum. Berker Güven ve Özgü Kaya'ya dair tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunuyor arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.